Merhabalar. Bugün e, deprem deprem uyarı şey gelmesini göstereceğim arkadaşlar. E, çok korkuyorum. Deprem oldu. Şimdi ben iki tane böyle deprem uygulaması getirdim. Ne olur ne olmaz. Deprem uygulamasını yükledim. Böyle hemen haber veriyorlar. Ne olur ne olmaz. İnternetiniz yokken haber veriyorlar. Şimdi deprem uygulaması nasıl açılır iPhone'larda? Bu bende işe yaramadı. Şimdi arkadaşlar ayarlara giriyoruz. Sonra bildirimler kısmına tıklıyoruz. Daha sonra en ama en alta inip hayati uyarı bildirimi, normalde böyle oluyor diye biliyorum herkeste. Hayati uyarı bildirimi ve kayıp kaçırma uyarı bildirimi, bildirimi açıyoruz. Bunları açtım. Böyle işte. Bu ikisini ayrıyetten yükledim çünkü ben bunu yükledim ama bende şey gelmedi. Ee, bildirim. Bakayım açık mı? Nerede? De. Bu arada herkese geçmiş olsun. Çok büyük oldu. Çok korktum. Ben parktaydım arkadaşlar. Hı. Ben parktaydım. Ben parktaydım arkadaşlar. Ee, Zeynep'le. Ondan sonra bir anda çat diye rüzgar vurdu sandım. Ben cam böyle titremeye başladı. Çok korktum. Sonra bak bakkalın olduğu yere gittik. Bakkal tabii çok yakınımızda. Ee, abi yerinden fırlamış direkt deprem olunca. Çok korktuk. Sonra herkes üç nokta, bak internete bakmışlar üç nokta üç nokta beş üç nokta beş bir şey göster deprem gösteriyormuş. Ama hiç öyle değil. Öyle bir oldu ki ben internet yalan söylüyor diye herkes dedi. Yani ben üçten fazla tabii ki de, yani beşten beş altı falan oldu. Çok korktum. Sonra e, hemen Vezirengilere gitti Zeynep. E, orada bina, ay pardon. Ben ilk önce bakkala gitmeden önce annem oradan bana e, yukarıdan seslendi. Ben hala e, depremin olmadığını düşünüyordum. Sakın eve gelme dedi. Ben de e, ne oluyor ya deyip tamam dedim. İlk önce içimden ne oluyor ya dedim. Ondan sonra tamam dedim. <sighs> Gittim. E, işte bakkal olayını anlattım. Ondan sonra spor parkına gittim. İşte ona e, bir dakika spor parkına gittim. Ondan sonra e, Zeynep'lere gittik. Heh. E, anne deprem oluyor çabuk çıkın. E, anne ve ay o kadar panikliyim ki. Leyla teyzem, Leyla yengeyi arayıp çıkın dedi. Ondan sonra tamam tamam dedi. Ondan e, Vezir yenge tamam tamam dedi. Çıktık. E, Doblo'nun yan, e, Fatih amcayı gördük. Doblo'nun yanına gittik. Sonra arabanın içine bindik. Çok korktuğumuzu falan anlattık. Olayları anlattık. Sonra üstüme annem geldi. Fatih amca da tekrardan yukarı çıktı ve ikinci depreme yakalandılar. Ay.
Sonra bir, e, güvenlik abi sitenin yanından çıkın, e, yan taraftaki parka geçin diyordu. Biz de yan taraftaki parka geçtik. Sonra birkaç saat, birkaç dakika sonra vezirengeler geldi. Çok korktuk, Allah şükür iyiyiz şu an. Birkaç saat, böyle iki üç saat falan geçti. Sonra biz de yazlığa gelmeye karar verdik. Böyle herkes, herkesi topladık buraya. Ama şu an çok da kişi yok. Ama herkes gelecek diye düşünüyorum. Başka işte yazlığa gideceğiz dedik. Ondan sonra ailelerimiz gitti. İyi böyle kıyafetler aldılar, bir şeyler aldılar. Ben bu kıyafetle duruyorum çünkü pazartesine kadar burada kalacağız. Her gün bir kıyafet giyeceğim. Hmm. İşte o zaman annem aşağı inmiş. Ondan sonra vezir yenge, vezir yengemi beklemiş. O sırada vezir yengem e, merdivende depreme yakalanmış. Yine üçüncüye böyle sallanıyormuş. İşte ondan sonra da geldik buraya. Korkuyoruz hala. Çok şükür iyiyiz. Ama çok kötü korktuk. Bu da bu kadardı. İnşallah bir daha olmaz. Çok korkuyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşürüz.